Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizle, e, sizler birlikte yeni bir Barbie açacağız. Çok güzel bir gelin Barbie. Ben Barbie gerçekten çok beğeniyorum. Bunu ben uzun süredir açmıyorum. Gerçekten hiç açılmadı. Yeni gibi. Hiç aç, açmadım yani bunu. Yani denk gele gele karantina günlerine gelmiş. Neyse, lafı uzatmadan hemen Barbie'yi açmak istiyorum. Neyse. Şimdi arkadaşlar ilk şu kamerayı ayarlayayım. Hı, evet. İlk şimdi burada kutusunu açıyorum. Um, burada. Şunu yırttım. Evet arkadaşlar, şimdi açtım kutusunu. Of, geliyor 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 ama şurasından da bir şey olmaz, evet. Evet, açıyorum. Heyecanlıyım. Burada yeni tülü var. Şimdi açıyorum. Ve gelinimize. Oo, burada ne varmış böyle? Burada. Hmm, evet şöyle. Şuradan hemen çıkarıyorum. Aa, çıkıyor, çıkıyor, çık. Çıktı. Aa, altında da bir şey varmış. Şimdi o zaman Barbie'mizi incelemeye başlayalım. Şimdi açtım. Şöyle bir Barbie. Şöyle yakından göstereyim. Böyle bir Barbie. Ayakkabıları var mı bilmiyorum. Bunu sonra bakacağız. Şurada bir tane şey var. Ve sanırım o Barbie'yi tutuyor, bilmiyorum. Böyle küpeleri var yakında. Şurada da var. Çok güzel gerçekten de. Şimdi evet. Kutusu da böyle bu şekil. Şimdi Barbie'yi yakınlaştırıyorum ve açıyorum. Ah. Bakayım. Aa, bunlar buraya yapışık. O zaman arkadaşlar ben makas getirip geliyorum. Arkadaşlar evet, ben şu an Barbie'yi açtım. Ve Barbie çok güzel. Ben ben Barbie gerçek. Evet arkadaşlar, az önce telefon çaldı. Neyse. Ama Barbie gerçekten arkadaşlar çok güzel çıktı. Şöyle göstereyim. Bayağı güzel. Şimdi Barbie size tanıtayım. İlk önce saçı şöyle. Burada bir tane bağlı bir şey var. Çok güzel. Ve saç rengi farklı arkadaşlar. Sizin gördüğünüz üzere şöyle. Farklı. Ondan sonra burada böyle bir tane çıt çıt var ama çok sıkı. Fakat ben o el, bu elbiseyi değiştirmeyeceğim. Sonra ince detay olarak burada küpeleri var. Çok güzel. Burada var.
Uf, kamera sahibi yerine durmuyor. Yerine sabitledim. Sonra e, böyle elinde oje var. Şöyle göstereyim. Netleşmedi. Netleşmiyor. Neyse böyle pembe bir şey e, ojeliği var. Sonra şurada böyle elmas değil böyle bir ince şey var. Ne denir ona, boncuk gibi bir şey. Boncuk tarlası mı ne işte. Sonra um, ruju falan pembe. Burada kardeşim var. Arkadaşlar az önceki seslerden dolayı özür dilerim. Kardeşimi alıyordum. Ondan sonra şuraya işte bir çıt çıtı var. Aa, bir şey diyeceğim. Ya, arkadaşlar bakın. Şöyle göstereyim. Bunlar bu el ikisi elbise değilmiş. Bura bakınca bu etek, bu da üst kıyafet. Ama üst kıyafet arkadaşlar ben çok beğendim. Şöyle bakın. Ben açmayacağım. Ondan sonra küpeleri vardı. Böyle şurada bir desen var. Çiçekli gibi bir desen. Şurada bir tane kurdelesi var. Çok güzel o da. Böyle kurdele. Sonra böyle eteği de böyle çizgi çizgi. Yani şuralarda yani şöyle çizgi çizgi bırakılmış. E, tülü pembe e, şey alt kısmı ise mavi. Farklı bir mavi. Açık mavi. Ne bebek mavisi sanırım. Sonra e, bir bakıyorum detay olarak ne var diye. Ondan sonra evet e, baktığımızda arkadaşlar şöyle baktığımızda şurada çok güzel bir ayakkabı var. Şöyle yapayım. Çok güzel bir ayakkabıları var. Ben bu koruyucuları çıkarmadım çünkü bu e, bunun ayakkabıları çok sanırım düştüğü için düşmemesi için böyle bir koruyucu. Evet, koruyucu. Böyle bir şey. Sonra böyle. Daha sonra arkadaşlar bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Başka ne, ne detay var diye. Evet böyle. Evet sanırım böyle. Bir de en son olarak şöyle bir göstereyim tekrardan Barbie'ye. Tamam. Böyle bir Barbie. O zaman Barbie'mizi şuraya koyuyorum. Ve burada bir tane yanında bir şeyler çıktı. Şöyle bir şeyler. Böyle ve böyle. Sanırım bunlar tutamaç. Tutamaç ne ya? Evet. O zaman açıyorum. Bu paket daha açmadım. Evet açıyorum.
O zaman arkadaşlar ben bunu açıp geliyorum. Evet, açıp geliyorum. Evet, açtım. Çıkarıyorum paketini. Ben böyle içine olan paketleri nedense çok seviyorum. Çöpü de şuraya attım. Şimdi böyle bir şey. Beyaz. Sanırım şuradaki şey. Şunu, bu da böyle bir şey. Bunu koyalım. Bir bakalım bu nasılmış. Sanırım böyle bu. Evet. Böyle. Biraz geri gideyim. Kamerada gitsin. Evet. Şimdi o zaman Barbie'yi tutturalım, değil mi? Barbie'yi tutturup geliyoruz. Evet arkadaşlar, geldim ve şu an Barbie ayakta. Görünmez ayakta Barbie. Uf, kamera gıcık oluyorum zaten. Şimdi şöyle şöyle bir şey oldu. Biz uğraştık uğraştık olmadı. Daha sonra şöyleymiş. Baktık. Ayakta şöyle. Bunu da şöyle geçirdik. Hani şimdi böyle ya. Bacakları şuradan açıyorsun. Sonra bunu arkadaşlar şu şekilde koyuyorsun. Şu iki aradan bacakları şöyle geçiriyorsun. Göstereyim. Böyle geçiriyorsun. Sonra Barbie'nin ayakta duruyor. O zaman tekrardan yapıp gösteriyoruz. Onu bence Barbie yapsın. Tekrardan yapıp gösteriyoruz. Evet arkadaşlar, ben şimdi üzerimde değiştirdim. Ben çok güzel oldum. Ve şu an ayak. Bakın. Çok güzel oldum. Sakin olun. Burada bir tane tutamaç var. O zaman videomuzu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve abone ol tuşundaki yanındaki küçük zile basarsınız bütün videolarımızdan ilk siz haberdar ol- e, olursunuz. O zaman kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.